Yok yok sadece yani bunu çünkü herkesin bir branşı var abi benim. Bu apartman Çiğdem Apartmanı. 15-20 senedir bu apartmanın sakiniyim. Esenevler Mahallesi. Maalesef en büyük hasar gören mahallelerden biri burası. Şu görmüş olduğunuz apartmanda oturuyorum ben. Bu apartmanın müteahhitiyle şu görmüş olduğunuz altı apartman müteahhiti bir. Ben de soruyorum vatandaş olarak. Zaten mahkemelik olduk. Kardeşim bu apartmanlar niye ayakta, benim apartmanım yıkıldı? Benim günahım ne? Buna yetkiyi veren çevre mühendisi, Çevre Bakanlığı, belediye yetkilisi, yapı kullanım belgesi veren vatandaş neredesiniz? Neredesiniz kardeşim? Ben 40 yıllık birikim buraya gömdüm. Ha? Neredesiniz? 4 katlı bina yıkıldı ya. Bura mezar olabilirdi, mezar. Neredesiniz? Şimdi çıkın piyasaya. Hiç kimse hesap sorduğu yok. Biz üstüne gidiyor ancak. Böyle bir şey var mı ya? Böyle bir şey var mı? Bu memleketin 30 senesi çimentosu yapan, fen işleri müdürlüğü yapan neredesiniz kardeşim? Ha bina burada. Eseriniz burada. Ha. Bu bina burada. Çıkın piyasaya, ben imza attım deyin. Bir çöp alamıyor evimizden. Buyurun. Buyurun. Müteahhit nerede? Yapı kullanım belgesi veren vatandaş nerede? Neredesiniz aslanım? Nerede? Çıkın da bu binaya bakın. Hiçbiriniz ortada yoksunuz. İş yapmaya geldim, adaylığa geldim. Boy boy parşömen parşömen sayfa sayfa doküman verirsiniz. Buyurun, benim 50 yıllık emeğim burada. Ben bu evi almak için 50 sene çalıştım. 50 sene, 50, 60 yaşına geleyim, 60, 53 yaşında. Bir evim bir yerim var, bu ev daha burada yıkıldı. Aha. Mahkemelik de oldu. Kim? Çıksın piyasaya. 9 haneyiz, aile apartmanı gibiydi. Bu konuda mahalle kalmadı. Çek kardeşim bak, bu apartmanlar aynı müteahhit eserler. Benim apartman niye yıkıldı? Çimentodan mı çaldı? Betondan mı çaldı? Yapı statiği mi hesaplayamadı? Ne yaptı yani? Ben de mühendis adamım. Çıksın piyasaya. Yapan belli, imza atan belli. Nerede bunlar? Kim, ben mi attım yani? Herkesin bir mesleği var. Canımız çok yanıyor. Yapacak bir şey yok. Ha bak, ilk önce canı sonra malın. İlk önce canımızı kurtardık, şimdi malımızın peşindeyiz. Allah devlete millete zeval vermesin. Kimseye bir kastımız yok. Kesinlikle abuk subuk yerlere çekmeyin. Ben bir depremzedeyim. Benim evim yıkılmış. Bana da 10 bin lira veriyor. Adamın evi incecik hasar. Kibar bir boyası gitmiş, ona da 10 bin lira veriyor. Nasıl bu anlayış kardeşim? Benim arabam pert olmuş. Bana da aynı para. Öbür adamın ufacık çizik gitmiş, bana da aynı para. Bunun sebebi ne? Bana bir açıklasın. Ben vatandaş olarak soruyorum. Benim evim ha burada kardeşim. Bütün eşyalar şu an 2-3 milyon aşağı değil. Bana da 10 bin lira veriyor. Evin duvarı çizilmiş, ona da 10 bin lira veriyor. Bu nasıl bir an? Bana bir anlatsın bunun bir izahını yapmışsa ben de anlayayım yani. Ben 3 tane üniversite gördüm. Yüksek mühendis adam.
Araba uçumda aşağı gitmiş, pert olmuş. O da aynı para. Öbür arabanın ufacık bir camı çizmiş, o da aynı para. Allah devlete millete zeval vermesin. Abuk subuk şeyler yapmayın lütfen. Allah rızası için konuşuyorum. Ben yedim kimse yok. Canımız yanmış. Buradan ben cenazemi çıkabilirdim.